Herkese merhaba değerli dostlar tekrardan. Kontrolmatik'le ilgili şöyle kısa bir değerlendirmemiz olacak. Kısa analizini bitirdik az önce tekniksel olarak, izlemediyseniz videonun sonunda e, videoyu eklemeye çalışacağım. Kontrolmatik'te önemli bölgesel yükselişlerin devam edebildiği, güçlü trendlerin oluştuğu ana kanal trend e, pivot dediğimiz noktaya gelmiş durumda şu anda. üç yüz elli bölgesi hisse için bakın çok önemli bir nokta. Şimdi bazı konuların, bazı benzerliklerden bahsedeceğiz. Hareketli ortalamalar gördüğünüz gibi boğumların e, yani hareketli ortalamaların bir araya en çok yaklaştığı noktadan güçlü bir trend başlar her zaman. Şurada gördüğünüz gibi şu an açık vaziyette yukarı yönde ivmelenme devam ediyor. Hisse için şu an e, çarpan değerlerine baktığımız zaman geçmişte olduğu gibi çok yüksek değerlere ulaşmış durumda şu anda. Bunlar nasıl düşüyor? Şirket önemli oranda kar yaptıkça, önemli oranda öz kaynaklarını arttırabildikçe şirketin mevcut durumda gördüğünüz gibi e, çarpan değerlere ucuzlamaya başlıyor. Bu sayede nitelikli yatırımcı gelebiliyor hisse senedine, anladığınız gibi. Şimdi hisse senedinde görmüş olduğunuz bu siyah noktaya hisse senedi ne zaman gelse, bakın iki bin yirmi bir yılından beri ne zaman gelse bu bölgenin üzerinde güçlü bir trend oluşturabilmiş ya da bu bölgeyi geçemiyorsa yaklaşık e, üç dört aylık zaman dilimine bulabilecek bir yatay e, konsolide dönemi geçirmiş. Yani bu zaman diliminde şirketin öz kaynakları itibariyle, bilanço itibariyle güçlendiği, e, güçlendiği ve öz kaynaklarını arttırdığı çarpan değerlerin düştüğü bir döneme denk gelmiş. Şirketin yıl sonunda daha büyük bir bilanço, yıl sonunda çok daha iyi bir ciro açıklamasını beklediğimiz şirketin şu anki mevcut e, piyasa koşulları içerisinde bakın bu siyah çizgiye yaklaştıkça hisse senedi bu buradan bir kar satışı ya da geçerse ciddi bir hata gerçekleşmiş. Bakın en son hisse senedi bu bölgeyi şurada geçmişti. Bakın burada beş liradan on sekiz liraya kadar ciddi bir yükseliş oldu. Ondan sonraki hareket iki bin yirmi iki Ekim ayında bu bölgeye geçtiğinde hisse senedi gördüğünüz gibi yetmiş beş bölgesinden hisse senedinin iki yüz yirmi üç bölgesine kadar dik bir çıkışı gerçekleşti. Şirket şu an tekrar bu noktaya geldi. Buradan bir kar satışı gerçekleşti. Burası neresi? Bakın şurada şu kalabalığı kaldıralım. Hisse en son geçtiğimiz Ağustos'un ortalarında bakın bu bandı test etti aslında. iki yüz seksen bölgesiydi o zaman denk gelen. Sonra bakın şurada bir buçuk aylık bir zaman diliminde hisse konsolide olduktan sonra bu bölgeyi tekrar test etti. Ve şu anda bu bölgeden çok uzak bir noktada değil. Şu mavi bölge, şu mavi çizgimiz şu anki trend desteklerinden bir tanesi. Kısaca hisse senedi üç yüz altmış bölgesini bu hafta geçerse hisse senedinde blok bir hareket kanalı gelmiş olacak. Bu blok hareketinin üst seviyesi ilk etapta dört yüz elli beş yüz seviyesine kadar gidecek gibi gözüküyor. Ondan sonra da gördüğünüz gibi orta vade ve orta ve uzun vadede bin beş yüz T L'lere kadar gidecek. Ama bu şirketin beklentilerimiz arasında iki bin yirmi altı yılına kadar yaklaşık e, yüzde bin dolayında bir sermaye artırımı toplamda gerçekleştirme ihtimali oldukça yüksek gözleniyor. Şimdi hisse senedimizde kısa vadede neler olabilir? Bunu gözlemleyeceğiz. Yani hisse tekrar bu bilançonun çok iyi geleceği dönemde e, yataya alıp çarpan değerlerini birazcık nitelikli yatırımcı da kendine çekebileceği bir dönemde bunu kullanmak isterse hisseyi üç yüz elli üç yüz altmış bölgesi bandı itibariyle e, yeniden yatay bir harekete sürükler ve hisse senedinin Ocak Şubat ayına kadar bu bant içerisinde, yani üç yüz elli üç yüz seksen bölgesi arasında hisseyi yatırır. Bu bölgedeki yatma hareketinin kalkışı da şiddetli olur. Daha sonrasında tekrar altı yüz yedi yüz bölgesine doğru. Yani o yüzden hisse senedinde e, kısa vadede olması gereken tahmin edilebilirliği yüksek olan bir nokta var. O da hisse bu üç yüz altmış bölgesinin üzerine geçip burada haftalık kapanış yaparsa çok daha net bir pozisyon oluşur. Çünkü uzun, orta ve uzun vadede çok iyi getiri gerçekleştirecek demektir. Yani yüzde üç yüz, yüzde dört yüz, yüzde beş yüzlere varan bir büyük bir trend kanalına girmiş olacak hisse. Şirketin dediğim gibi bu bölgenin üzerine kapanış geldikten sonra hisse senedinde aynı şekilde bu bölge aşağı yönde geçilirse mutlaka siz üç dört aylık yatacak bir hisse senedinin beklentisini satın almış olursunuz. O yüzden e, hisse senedinde bu siyah bandın ben yine sık sık analiz etmeye çalışacağım. Eğer bu bölgeden bir kar satışının devamı gerçekleşirse o noktada yaklaşık üç yüz yirmiye tekamül ediyor. E, bu üç yüz yirmi bölgesi aşağı yönde geçilirse hissede bence trend artık yavaş yavaş benim az önce bahsettiğim Ocak-Şubat ayına yatırılma durumuna ulaşmış olur. Hissesinin kısa vadedeki trend hareketine bakılırsa da e, burası keskin bıçağın iki yüzü gibi. Yani burayı geçer ya da geçmez demek pek mümkün değil. Ama e, mantıklı olan ne diye sorarsanız hisse senedinin çok miktarda aşırı alıma sokulmadan zaten R S I değeri de buraya yaklaşmış durumda. Bu bölgeyi aşarsa zaten dik bir çıkışın devamı gelecek dört yüz elli beş yüz bölgesine kadar. Eğer bu bölgenin altında kapanış, özellikle üç yüz yirminin altında kapanış olursa aynen benim dediğim gibi Ocak-Şubat ayına kadar hissenin bu bant aralığında şurada yatay bir hareket oluşturma ihtimali yüksek. Neden bahsediyorum? Daralttığım zaman göreceksiniz. Bakın şuradaki gibi. Güçlü yükselişin arkasından yatma, yükseliş, yatma, yükseliş, yatma, yükseliş, yatma. Yani şu kırmızı bandın aynı şurada olduğu gibi, burada olduğu gibi, burada olduğu gibi tekrar testi mümkün. O da Ocak-Şubat ayının e, genel itibariyle Şubat başlarına denk geliyor. O bölgelere doğru hisse senedinin yatay kalma durumu. Yani üç yüz yirmiyi geçmezse aşağı yönde kısa vadede hissede hala üç yüz altmış geçilme umudu oldukça yüksek. Hadi gelin takaslarına da bakalım. Hissenin aracı kurum dağılımı, bakın bu net veri değil. Net verileri biraz sonra göstereceğim. Ayın yirmi beşinden yirmi dokuzuna kadar gerçekleşen tüm işlemlerde Bank of America'nın altı yüz bin lot çıkış gerçekleştirdiğini görüyorsunuz. A birin dört yüz bin lot. E, Ziraat'ın bir nokta iki milyon gibi lot aldığını görüyoruz. Ziraat muhtemelen bunu iki gün, salı günü için muhtemelen göz göreceğiz. Yatırım fonları e, almış olabilir. Ziraat genelde bu hissede çok sık işlem yaptığını gördüğüm bir kurum değil. Haftalıklarına baktığımız zaman da bakın bu net veri.
Son iki günün takası yok bunun içerisinde. Citibank'ın elinde haftada gördüğünüz gibi bu iki kurumun alışları var ki hisse senedinde Bank of America'nın son hafta içinde güçlü satış gerçekleştirdiğini görüyorsunuz. Yatırım fonları da bir miktar çıkışı var. Haftalıklara baktığımız zaman da ilk on beş kuruma kadar böyle astronomik bir mal yedirmeden bahsetmek mümkün değil. Genel itibariyle toplayıcı taraftalar. O yüzden e, hisse senedinin e, genel itibariyle takaslarında bozulma olmaması henüz hisse senedinde hala burada bir umut olduğunu gösteriyor. Bu bölge yukarı göçüldüğü zaman mutlaka orta ve uzun vadede pozisyon açılması e, hisse senedinde güzel getiriler geçmişini kıyasladığımız zaman oluşma ihtimali yüksek. Tekrar görüşmek üzere dostlar, değerli dostlar. İyi haftalar diliyorum şimdiden.